Geçtiğimiz günlerde emekli olan ünlüler kervanına katılan ünlü komedyen Cem Yılmaz, yaptığı Instagram paylaşımıyla gülümsetti. Yılmaz, oğluyla iskambil oynadığı anların fotoğrafını paylaşırken, bir veli olarak çocuğunuza iskambil, tavla okey ne varsa öğretin, tatilde rahat edersiniz dedi. Sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen Cem Yılmaz'ın paylaşımına takipçilerinden beğeni ve yorum yağdı. Türkiye'nin yaşayan efsanelerinden Bülent Ersoy, sesi ve şarkılarıyla olduğu kadar aynı zamanda kıyafetleri ve lüks harcamalarıyla da gündemden düşmüyor. Lüks harcamaları için her zaman kesenin ağzını açan Diva, bu defa Bodrum'daki ikiz villası için harekete geçti. Bülent Ersoy yüz milyon T L'lik villasına kleopatra havuzu, tropikal ve kış bahçesi yaptırdı. Ersoy bunun için ise on milyon T L harcadı. Başarılı isim Demet Özdemir, tatilin keyfini çıkarmaya devam ediyor. Arkadaşlarıyla birlikte rotayı İtalya'ya çeviren Özdemir, The Weeknd konseri için en ön sıralardan yerini aldı. Yunan D J Sergio ile de yeni bir aşka yelken açan Özdemir, tarzıyla İtalya sokaklarında görenleri adeta büyüledi. Şarkıcı Melike Şahin'in hiçbir konserini kaçırmayan Kaygılaroğlu, Tutuşmuş Beraber adlı şarkıya eşlik ederken kendini kaybetmişti. Henüz hafızalardan silinmeyen paylaşımın ardından şarkıcı bu kez Kenan Doğulu'nun konserine gitti. Burada da Doğulu'nun şarkılarına eşlik eden oyuncu, Sorma adlı şarkıya eşlik etti. Videoyu ise hikaye kısmından paylaşmayı ihmal etmedi.